Kanka amcığı var mı? Pembe.
Spike ortada düştü.
Güzel bir oyun. Daha değil. Ultim hazır.
Boş yapma, konuşma boş boş.
Şimdi baş başa.
Ha, ben ölürüm. Ben öldüm kankam. Elinize sağlık.
Dolduruyorum.
Uyum sağlayamayan ölür.
A'da düşman var. Üstü kalsın.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Dikkat dikkat. Ultim hazır.
Dikkat dikkat.
Biri daha gitti. İyi uykular.
İyi uykular.
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsin.
Bir düşman kaldı.
Görüldüler. Dolduruyorum.
Canını sıkma. Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
İyi uykular.
Tam troll.